Ziu. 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 Ziu da ziu ziu. Ziu da ziu ziu. Ziu da ziu ziu. Ziu da ziu ziu. Bu gece de uyku yok size. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün şu götten aldım. Ya YouTube bunu yanlış biliyorsun, çikolata markası. Ben bunu ara bulmak için altı mekan gezdim. Ben bir gerizekalıyım. Bunu bulmak için altı mekan gezdim. BİM'e gittim, ay buraya gittim, Grocery'e gittim. Ondan sonracığıma şoka gittim. En sonunda gittim, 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 gittim. Migros'ta bulamadım. Ondan sonra yine BİM'e gittim. Başka BİM'e. Gittim baktım orada varmış. Vay. <laughs> Oğlum benim dolgularım çıkmış lan. Yemin et var orada olduğuna dedim. Koştum gittim aldım. Ondan sonra cama kaşıma çizgi attırdım be. Ondan sonra cama açana kadar konuşacağım. Ondan sonra gittim bir baktım, aradım aradım bulamadım BİM'de. Ondan sonra gittim düzgünce baktım BİM'e. Gittim baktım. O BİM'de bulamadım. Dur ben bunu anneme göstermem lazım. Mükemmelim baby. Anne bunun nasıl geldiğini sen bilmiyor muydun? Çok bir şekilde geliyor. Evet arkadaşlar. Oğlum. Ben şekeri açayım. Geldim. Aha bu neymiş? Baba yak. Bir sigara daha. Oy çok güzel kokuyor. Sabaha kadar kokar mı? Sütlü çikolata kokuyor.
What the hell? Take, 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 take. Five hundred.
<laughs> Anneme tattırmam lazım.
I think I
Anne bakar mısın? Bu çok fazla çıkıyor içinden. Tam yerine çok güzel.
Kokla ilk önce. Nasıl?
Oo. Bilmiyorum.
Bak bak bak. Şovu izle. Olmadı lan. Hadi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bye bye.
Tamam tamam, gel böyle.
Bak.